Gerekirken genç ve kadın çiftçi olması halinde öz kaynak oranı %10 uygulanacak. Halihazırda büyükbaş süt hayvancılığı yapan işletmelerin kapasite artışına yönelik hayvan alımı için öz kaynak aranmaksızın bir yıl ana para ödemesiz toplam 7 yıla kadar vade ile 5 milyon liraya kadar yatırım kredisi veriyoruz. Küçükbaş hayvan üreticilerimizi de elbette ihmal etmiyoruz. Ölçeklerini büyütmek, hayvan varlığını artırmak, atıl kapasitelerini üretime kazandırmak isteyen küçükbaş yetiştiricilerimizin önünü açıyoruz. Tarım Bakanlığımız ile Ziraat Bankası işbirliğinde yürütülen Köyümde Yaşamak İçin Bir Sürü Nedenim Var projesindeki küçükbaş kredilerinin limitini 600 bin liradan 1 milyon 200 bin liraya çıkartıyoruz. Açıkladığımız cazip kredi imkanlarının çiftçilerimize hayırlı, uğurlu olmasını temenni ediyorum. El ele, gönül gönüle vererek inşallah çok daha iyi yerlerde olacağız. Rabbim yolumuzu, bahtımızı açık etsin diyorum. Ziraat varsa memleketin dört bir yanında ziraat var sloganıyla ülkemiz tarımına omuz veren bankamızı ve çalışanlarını bugün bir kez daha canı gönülden tebrik ediyorum. Türkiye'nin kalkınmasına, gelişmesine, soframıza ulaşan pek çok ürünün yetiştirilmesine emekleriyle, alın teriyle vesile olan çiftçi kardeşlerime selam ve saygılarımı iletiyor. Her birine ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. Buluşmanızın hayırlı olmasını diliyor. Sizleri muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun, kalın sağlıcakla.
Sayın Cumhurbaşkanım, efendim hitaplarınız için şükranlarımızı sunuyoruz. Zatı devletlerinizi yüksek müsaadeleriyle bir müddet daha sahnede hediye takdimi ve aile fotoğrafı için.